Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu bir teşekkür videosudur. Şu anda eve yeni geldim. Yaklaşık 2-3 gündür düğünümüz vardı. Maalesef kanalımla ilgilenemedim. Fakat daha öncesinden çektiğim videoları paylaşarak kaldığım yerden devam ettim. Ve eve geldiğimde ciddi anlamda şok oldum. 114.000 takipçiydik. 114.000 kişilik bir aileydik. Ve geldiğimde 117.000 gibi bir rakama yaklaşmışız. Yani ciddi anlamda çok mutlu oldum ya. Beklemiyordum böyle bir tepki, böyle bir ne bileyim destek hiçbirinizden beklemiyordum. Hala üzerimde bu arada ceket var. Çıkarmadım o derece. O videoya gelen yorumlar, Sabrım Taştı videosuna gelen yorumlar. Anladım ki ciddi anlamda çok birbirine bağlı bir aileyiz. Birbirimize değer veren bir aileyiz. Bu yüzden çok teşekkür ederim size. Maalesef daha yeni eve geldiğim için video çekemedim ve ben de böyle bir teşekkür videosu size vermek istedim. Daha doğrusu paylaşmak istedim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizler burada olduğunuz sürece ben daha iyi, daha komik, daha eğlenceli ve daha fazla video ile karşınıza çıkacağım. Ciddi anlamda çok teşekkür ederim size. İlk defa ciddi ciddi yani aile yakınlarım en azından gördü. Mutluluktan gözlerim doldu. O videoya gelen yorumları bütün gece her birine tek tek okudum. Kötü yorumunu da okudum, iyi yorumunu da okudum. Tabii o kadar çok iyi yorum vardı ki kötü yorumlar onların arasında kayboluyordu. Göremiyorduk. Yani neyse. Çok yani inanılmaz bir şeydi ya gelen destekler vesaire. Sadece bunları belirtmek istedim. Bugün video yok maalesef, çekemedim. Fakat yarın için yeni bir video paylaşmayı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Sizler burada olduğunuz sürece ben her zaman devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum Demir ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Abi bir de bekleyin durun. Bir de bir tane Snapchat soru cevap serisi başlayacak. Onun için birkaç tane soru atılmış. Snapchat'ten beni eklemeyi unutmayın. Aşağıda çıkacak şu an sosyal medya adreslerim. Sormak istediğiniz soruları videolu olarak atın. Ben de sizi videoya çıkartayım. Hadi görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.